Çabuk çabuk.
Kapıyı açmak lazım.
Hep beraber hadi. Gel şunlardan gel bak. Hep aynı muhabbet. Takıyorlar ya arabaya. Sonra camın dibinden, camın dibinden. Çok yüksek hararet var orada şu an.
Araç sahibini arasana. Araç sahibini arasana. Noterdeymiş o.
Bu manyak yangın tuttu söylüyor. Ne yapacaksın yangın tuttu derken bir baktık araba tuttu.
Ben almaya geldik, 300 lira kapora verdik ama yani alamadan <laughs> yandı araba.
Tam neredeyken öğrendiniz yandığını? Noterde mi?
Yukarıdan işte itfaiye gelince biz de aşağı indik, baktık bizim alacağımız araba.
Siz nereye, niçin geldiniz buraya? Notere mi geldiniz?
Araba notere geldik, satın alma arabayı.
Kaça anlaşmıştınız?
O 39 milyara anlaştık.
Evet, kaporayı verdiniz.
Kapora 300 lira kapora verdik.
Evet, park ettikten beraber bu arabayla mı geldiniz siz?
Yok, öteki arkadaş geldi arabayla. Araba sahibi, asıl sahibi geldi.
Beraber geldi.
Biz Orhangazi'den geldik.
Aha.
Almadi'ye.
Evet.
Ondan sonra tutuşmuş araba.
Alsaydınız ne olacaktı peki arabayı?
Alsaydık yolda yanacaktı.
Yolda mı yanacaktı? Kaç dakikayla kurtuldunuz?
Yapacak bir şey yok. İşte 5-10 dakikayla falan kurtulduk herhalde.
5-10 dakika önce yanması sizi büyük bir zarardan mı?
Tabii.
Geldim abi.
Nasıl oldu abi?
Ben bankaya gittim para çekmeye.
Evet.
Arkadaş aradı ki sana gelen araba yanıyor.
Evet.
Ben de geldim, inanmadım hatta geldim baktım gerçekten yanıyor.
Yani 20 yarım saat sonra yansa
bir şey yok. Her şeyde bir hayır var. 10 dakika sonra yansa ben de yanacak.
Ucuz bir kaç para gidecekti?
40 bin liramız gidecek.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Nereden geldiniz arabayı almak için?
Orhangazi'den geldim.
Orhangazi'den geldiniz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Öyle değil mi? Öyle. Aynen öyle.
Hayır, otoparkçı sen misin?
Yok.